Test it out.
Absolutely.
This is wonderful.
Ooh. Mmm, now that is the real stuff.
Selam arkadaşlar, ben multibabydoll kanalıma hoş geldiniz. Bugün daha önce kanalımda görmediğiniz bir içerik tarzıyla karşınızdayım. E, çünkü kendim de çok keyif aldım. Hem yapmaktan hem yemekten keyif aldığım bir tarif. E, hızlıca çok az malzemeyle yapabileceğiniz, hem spordan önce hem spordan sonra enerji vermesi için, kaslarınızı beslemesi için yiyebileceğiniz sağlıklı, güzel bir cookie tarifiyle karşınızdayım. Hızlıca hemen malzemeleri söylememiz gerekirse zaten bildiğiniz şeyler. E, yulaf ezmesine ihtiyacınız var. E, ben bu markanınkini tercih ettim ama siz kendi istediğiniz bir markanınkini de tercih edebilirsiniz. Peanut butter, yani fıstık ezmesine ihtiyacınız var. E, muza ihtiyacınız var, yumurta yerine vesaire de geçmesi için ve de damla çikolataya ihtiyacınız var. E, kendiniz istediğiniz gibi çeşitlendirebilirsiniz tarifin içeriğini. E, ben ekstradan hijyen koşullarına uymak açısından eldivenlerim var ve de pişirme kağıdına ihtiyacınız olacak veya pişirmeyecekseniz de ihtiyacınız olmayabilir. Hemen başlayalım o zaman.
Bir ruh hastası olduğumdan ötürü kabuklu da olsa tabii ki de muzlarımı yıkıyorum ve iyice kuruluyorum. Ben iki adet büyük muz seçtim. Ama tabii ki de sizin muzunuzun boyutları sayısına göre tüm oranlar değişebilir. Ezerken bana kolaylık sağlaması için muzlarımı kabıma bölerek atıyorum. E, ve derin bir kap, çizilmeyecek, cam olmayan bir kap tercih ettim. Benim muzlarım oldukça diriydi. Siz içi geçmiş, yani içi geçmişten ziyade biraz daha yumuşamış olan, hafiften kararmış olan muzlarınızı da değerlendirebilirsiniz ki bu ayrı bir tat katacaktır. Şimdi bir çatal yardımıyla hiçbir şekilde pürüz kalmayacak şekilde iki adet muzumu eziyorum. Ama tabii ki dediğim gibi birazcık diri muzlar seçtiğim için ezmesi de ona göre biraz daha zor oluyor. Ama olsun. Siz tabii ki bir patates ezici, püre yapıcı gibi aletlerle de daha kolay bir şekilde ne şekilde eziyorsanız ezebilirsiniz. Yeter ki iyice ezin. Onu hafiften bir sıvı kıvama gelecek kadar iyice püre formuna geçirin. Sonrasında fıstık ezmemi ekliyorum. Ben Cif markasının fıstık ezmesinden kullanıyorum ve crunchy versiyonundan kullanıyorum. Neden crunchy? Çünkü içerisinde ekstradan fıstık tanecikleri bulunduruyor. Yani tamamen krema formatında değil. Böylece ağzınıza sadece damla çikolatalar değil fıstık tanecikleri de gelecek ki buna bayılırım. Ben iki yemek kaşığı kadar ekledim ama iki koca yemek kaşığı kadar ekledim. Dolayısıyla ekleyeceğim yulaf ezmesi miktarı da ona göre artacak. Yine aynı şekilde fıstık ezmem muza iyice karışana kadar ikiliyi iyice karıştırıyorum. Ben diyeyim bir Gordon Ramsay, siz deyin bir Jamie Oliver. Aynen o tatta ne kadar hünerli bir şekilde karıştırdığımı da görebilirsiniz. Sonrasında sıra yulaf ezmemizi eklemeye geliyor. Ben ilk başta göz kararı üç yemek kaşığı kadar yulaf ezmesi ekliyorum ve tekrardan bu üçlüyü karıştırıyorum.
Sonrasında dediğim gibi istediğiniz yoğunluk, istediğiniz sertlik, istediğiniz daha tıkır tıkır olması, daha kıtır kıtır olması vesaire veya almak istediğiniz kalori miktarına göre arttırabilir veya azaltabilirsiniz kendi yulaf ezmesi miktarınızı. Ve yine Gordon Ramsay stili karıştırmamla online'ım. Gözüme iyi görünmemiş olacak ki dördüncü yemek kaşığını da ekliyorum. Ama siz benim kadar canavar davranmayabilirsiniz tabii ki. Ben dediğim gibi iki koca kaşık fıstık ezmesi eklediğim için bu şekilde yapıyorum. Çünkü çok fazla kremsi olacak aksi takdirde. Bu arada iki adet muzdan yaptığım oranda, e, benim yaptığım yuvarlakları baz alırsak on sekiz adet fix cookie çıkıyor. Siz muz sayınızı arttırdığınızda ona göre diğer malzemeleri de arttırabilirsiniz. Şimdi damla çikolataları ekliyorum. Bu yetmiş gramlık bir pakette Pakmaya'nın bitter damla çikolataları. Ben bitter çikolatayı sevdiğim için bunu seçtim. Ee, ama siz farklı versiyonlarda da seçebilirsiniz. yetmiş gram olduğunu söyledim. Ben bunun diğer yarısını başka bir iki muzluk cookie'de kullandım. Şimdi diğer yarısını, yani otuz beş gramlık olan versiyonunu kullanıyorum. Siz de kendi çikolata sevginize göre bir oran belirleyebilirsiniz. Tabii ki sadece çikolata eklemenize gerek yok. Kuru meyveler de ekleyebilirsiniz. Kuru üzüm, kuru incir, kuru kayısı vesaire de ekleyebilirsiniz. Seçenekleriniz oldukça fazla. Ama bitter çikolatanın yerine hiçbir şey tutmaz diye düşünenlerdenim. Pişirme kağıdımızı tepsimize uygun bir boyutta yırtıyorum ve tepsimize seriyorum. Ne kadar da maharetliyim tanrım. Ve iki kaşık daha yulaf ezmesi ekledim ve tekrardan iyice karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi daha tane tane bir görüntü elde etti. Ve hazırladığım karışımdan yuvarlaklar yaratarak pişirme kağıdına diziyorum. Siz bunu daha kolay bir şekilde yapmak istiyorsanız şu dondurmaları almak için kullanılan yuvarlak kaşıklardan edinebilirsiniz. Ee, ben elimde eldiven olmasına güvenerek bu şekilde elimle yapıyorum. Siz dilediğiniz şekilde tabii ki de yapabilirsiniz. Ben çantaya da atması kolay olması için bu kadar küçük formlarda yapıyorum. Siz biraz daha klasik, geniş, yuvarlak tarzında da tabii ki yaratabilirsiniz cookie'lerinizi. Ayrıca bunları pişirmek zorunda değilsiniz. Bunları bu şekilde buzdolabına da atabilirsiniz. Yuvarlama işlemine geçmeden önce fırını yüz seksen derecede ısıtmayı unutmayın önceden. Şimdi bir kaşık yardımıyla cookie yuvarlaklarının hafif üzerine bastırıyorum ki biraz daha yayılmaları, büyümeleri için büyüsünler, lezzetli olsunlar diye.
Önceden ısıttığımız yüz seksen derecelik fırında on üç on beş dakika arası pişirmeye bırakıyoruz. Çok fazla kararmadan, çok fazla yanmadan, tabii ki yine kendi istediğiniz forma göre on üç on beş dakika sonrasında çıkardık. Görmeniz için cookie'nin alt kısmını da çektim. Hiçbir şekilde kararma olmaması gerekiyor. Bir çatalı batırın ve çatala eğer bulaşmıyorsa içerisi okey, pişmiş demektir. Afiyet olsun.